Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir PvP server'dan bahsedeceğim. Öncelikle e, server'a girmeniz için U C Browser'ı indirmeniz gerekiyor. Ama indirdikten sonra da çerezleri silmeniz gerekecek. Şimdi size onları göstereceğim. Sonra da hemen server'a geçeceğiz. Şimdi ilk yapmanız gereken şey, indirdikten sonra şu kısımdan Clear Browsing Data diyorsunuz. Ardından şu dördünü seçeceksiniz. Zaten şu üçü seçili oluyor. Bir de cookie'leri, işte pluginleri vesaire temizleyeceksiniz. Clear dedikten sonra şimdi gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Evet, şimdi oyunumuzun ekranına geldik. Bu arada oyunu yapan yabancı bir geliştirici, e, arkadaşımız. Bu arada oyun hem PvP hem PvE. E, gördüğünüz gibi online sayısı şu anda sıfır çünkü oyun on yedisinde çıkışını yapacak. on yedi Şubat, e, saat yirmide açılacakmış Türkiye saatiyle. Şimdi şurada benim, e, video hakkında, yani bu server hakkında bilgilerim var. Onlara da bakacağım bu arada. Şimdi Discord adreslerini vereceğim aşağıya. Oradan katılıp, e, kapılardan ne ödüller alabileceğinizi bakabilirsiniz. Zaten şöyle açtığım zamanda da görüyorsunuz, hani burada bütün kapılarda, e, ne tür ödüller olduğunu vesaire bakabilirsiniz. Discord'dan dediğim gibi aşağıya koyacağım. Bu arada ganimet anahtarları da sadece beş bir, beş iki ve beş üç maplerinde çıkıyor. Şimdi görev sistemi vesaire mevcutmuş gördüğünüz gibi quest kısmından. Ee, onları göstereceğim. Şimdi bir hangarımıza girelim. Zaten bana şu an bir hesap verdikleri için, e, bu hesapla biz ben size göstereceğim. Admin gemisi. Bir tane lazer takalım. Bir tane ge-, bir de şunları takalım. Birinci konfi zaten bize yeterince, e, iş görecek diyebilirim. Şimdi klan bildiğiniz gibi klasik, e, bu deneme klanı açılmış bu arada büyük ihtimalle. Buraya kod gelecekmiş. Bunlar zaten bende şu an var mı? Sıfır tane parçam var diyor. Ee, bu arada Apis ve Zeus parçalarını sadece etkinliklerden, e, pardon, G G kapılarından, Galaxy Gates'lerden alabiliyormuşuz. kırk beş parça topladığımız zaman da, e, şu kadar iridium'a vesaire bunu üretebiliyoruz tabii ki. Evet, devam edelim. Bir şuraya bakalım. Burası zaten burasıydı. Pilot profilinde bildiğiniz gibi yine Ar Ge sistemi, normal Ar Ge sistemimiz var burada. Ee, Galaxy kapısına bakalım. Burada N P C'ler, Galaxy kapısı açılmadı. Şu an dediğim gibi daha bir altı günü var. Ben bu videoyu bugün mü atarım bilmiyorum ama altı gün sonra açılacak. Yani ayın on yedisinde açılacak. P V, e, N P C yaratıkları normal Dark Orbit'e göre üç katından daha fazla, e, ödül veriyorlarmış. Ve gördüğünüz gibi levellere geldik. Mesela level bir görevimiz var burada. Ardından level işte üç var, iki var, dört var, sekiz var. Bir dokuzu herhalde göremedim. on bire kadar böyle leveller var. Bunlar yenilenir mi tam bilmiyorum. Oyun pay to win değilmiş kesinlikle. Bana onu söyledi. Hani bunun önüne geçmişler. Ha, Leonov hakkında birkaç bir şey daha vardı. Özel bir yetenekleri vesaire vardı. Onları da hemen söyleyeyim. Ee, özel design varmış. iki D ve üç D Boyutta Gold Leonov dizaynı mevcutmuş. Şurada var mı? Burada şu anda ha, zaten hepsi vardır büyük ihtimal hangar kısmında. Ekstralar zaten bunlarımız var. Şöyle bir yukarı çıkalım, jeneratörlerde bunlar var. Mermi bunlar. Şimdi zaten oyunun içerisine bakacağız. Oyun içerisinde daha detaylı göreceğiz oyunu. Start diyoruz ve gö-, e, güzel bir ekran geliyor bu arada. Bayağı tatlı bir ekran olmuş bu ekran. Ben çok sevdim. Yani Hard Space zaten oyunumuzun adı. E, P V P P V E server diye geçiyor. altı gün sonra da açılışı var arkadaşlar. Şimdi oyun zaten şey olduğu için, e, bir tek biz varız ve oha. <laughs> Admin gemisi var şu an elimde gördüğünüz gibi. Bayağı bir canı vesaire her şeyi var. Burada kapılarımız var. Galaxy kapılarımız bunlar büyük ihtimalle. Tabii çok hızlı olduğum için hızım iki bin yedi yüz, hiç bu kadar <laughs> hızlı bir şey sürmemiştim açıkçası. Şuna sıkabilecek miyim mesela? Bir sıkalım. Aynen. E, cephaneler sınırsız değil galiba. Azalıyor. Aynen, cephanelerimiz sınırsız değil. Kendimiz alacağız. Gördüğünüz gibi bir yaratık kestim ve yirmi bir level oldum. Neden oldum bilmiyorum. Şuna bir açalım. Burası da kullanıcı arayüzü vesaire. E, oyun F P S durumuna bakalım. altmış F P S sabit şu anda oynuyoruz. Gayet akıcı bir şekilde oynuyorum bu arada. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Yukarıda heh, aldığımız görevin ilerleyiş durumunu görebiliyoruz bu arada. Map'ler zaten hani klasik DarkOrbit mapleridir. Ee, yeni map'ler yok. Hani aynen yeni map'ler iki altı falan vesaire, onları göremedim. Ya da gördüm mü? Bilmiyorum ki, bakmadım. Aynen onlar yok. Ee, bu arada yüzük muhabbeti varmış. Hani yüzük alıyoruz ya, şu dört kapıyı yaparsanız alıyorsunuz. Yani hangi kapılar oluyor bunlar? Alfa, beta, gamma ve delta kapıları oluyor. Bu dört kapıyı yapınca siz yüzük alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, görev sistemi bakın. Görev sistemi oyunda yokmuş. Ee, belirli levelli itemleri oyun içerisine düşürebiliyorsunuz. Zaten Discord'larında Galaxy kapıları, ödülleri vesaire daha detaylı şeyler paylaşıyorlar. Oradan da detaylara iyice bakabilirsiniz. dört tane eventları varmış. Eventlardan da bahsedeyim. Emperor, Emperor varmış. Spaceball. Bu arada Spaceball'u kazanan şirkete de bir saat boyunca iki x ödül, e, vereceklermiş. Şimdi ben size dört beş map'inden, e, bir beş bir map'ine doğru götüreyim. Orada bir bakalım hani bu yeşil ganimetlerden vesaire ne tarz ödüller alabiliyoruz. Ganimet anahtarım yok ama alırız, sıkıntı olmaz. Ha ben yok sanıyordum, map'te gözükmüyordu ama bu map'lerde var gördüğünüz gibi. E, Peter DarkOrbit oynamadığım için de unutmuş da olabilirim. <laughs> Şakasız diyorum bunu hani. Evet, şimdi dört beş map'ine geldik. Burada birkaç tane ben size kutu açacağım. Bulabilirsem. Tabii ki de dört beşte açmayacağım ama beş birde dediğim gibi kutularımız var. Bu arada kutularımı aldım. Bayağı hızlı aldı. Şöyle gelirseniz de bakın yazıyor hangi kutulardan ne kadarınızın olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yeşil ganimeti buldum. Bir açalım bakalım. Hepsinden birer tane aldım bu arada. Ee, alım vesaire. Hmm, şey verdi. Repair desteği verdi galiba. Aynen öyle. Bayağı bir kutu var bu arada. Burada gelip hani kutuları açarak güzel destekler elde edebilirsiniz.
Bakalım bir diğerlerinden bulabilecek miyiz? Evet, beş birde normal yeşiller vardı. Şimdi beş ikiye geldik. Burada da mavi kutularımız var. Bakalım bundan ne çıkacak? Uridium çıktı. Shield aldık bir tane vesaire vesaire. Destek aldık yine. Şöyle gördüğünüz gibi yüzde yirmi beşlik bir destek aldık. Şurası çalışıyormuş, şuna bir bakalım hemen. Aynen, bu da zaten e, fiyatları şöyle bu arada, yeşil beş bin, diğerleri on bin Iridium alabiliyorsunuz. Şuna da gidelim. Şimdi beş üçe geldik. Burada da büyük ihtimalle kırmızı olacak gibi düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Yoksa da gene aynı az önceki maplerde vardır illaki. Orada da bakabilirsiniz. Aynen, kırmızılar da buradaymış. Şunu da hızlı bir şekilde açalım. Bakalım bundan ne çıkıyor. Bundan da uridium ve cephane çıkıyor bol bol. Aynen. Güzel, mantığı güzel, ben sevdim. Bu arada dört beşteki hani Uber kesme görevleri vesaire şu anlık yokmuş. O da yakında ekleneceğini söyledi. Hani yakında onu da ekleyeceklermiş. O da güzel olur tabii ki. Tabii Discord'larına girin arkadaşlar. Hani Discord'larında, e, gezin, bakın odalara tek tek bakın. Aktif insanlar var. Onlarla da tabii ki oyun hakkında detayları konuşup öğrenebilirsiniz daha detaylı. Bu admin gemisi çok güzel bir şeymiş ya. Hıza bak anasını satayım. Bu arada oyun içindeki şu hızlı satım alım, e, şu ha. Bunların hepsi çalışıyormuş aktif bir şekilde. Bakın bayağı hızlı bir şekilde çalışıyor şu an. Her şeyden alıyorum. Klan vergileri çalışıyormuş. Hani yüzde bir, iki, üç, beş, dört, beş ne yaparsanız işte. Ve şöyle bir şey var. Discord'larında bir odaları var bunların. Hani YouTube videosu çekerseniz size ödül veriyorlar. Ödül Uridium veriyorlar. E, server'ın tanıtım amaçlı olması için. E, onu da yaparak ö-, oradan ödül de alabilirsiniz. Evet, serverımız genel olarak böyle. Açıkçası tatlı güzel bir server. Bir şunlara bakacağım. Bunlar da alacağım var mıydı bilmiyorum. Bakılır ona. Tatlı güzel bir server. Hani ben, e, sevdim. Siz de oynayabilirsiniz. Şunların hepsini bir sıkacağım lan, ölmeyi deneyeceğim. Ama ölemem ki. Bu gemiyle de ölüyorsam yok. Ha, gelmiyorsunuz mu bana? Yoksa ateşimi bir şey yapmadınız. Çok fazla yaratık var bu arada gördüğünüz gibi. Ben bir şu X dörtte şunu öldüreyim. Bakalım ne kadar ödül alıyoruz. Zaten bunları vesaire. E, roket atarımız da var şu anki üçlü. Bakın altı iridium geldi. Lore'daki adam normalde biliyorsunuz iki normalde. Ee, evet, server böyle tatlı güzel bir server. Şu birleştir kısmı var mı? Birleştir kısmı yok ama şu teknoloji kısmı zaten bunlar istediğiniz gibi kullanabileceğiniz sınırsız özellikleri var. Bu açılıyor mu Ultimate Battle Arena? Şu anda aktif gözüküyor ama, e, oyunda tabii ki daha şu an oyun açık olmadığı için, herhangi bir online'da olmadığı için bir savaş vesaire yapamıyoruz. Serverımız böyle tatlı güzel bir server. E, Umarım başarılı da olurlar. Aşağıya ben Discord linklerini koyacağım. Dediğim gibi açılış tarihi de on yedisi olacak. on yedisinde girip siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Diyorum ve yavaştan videomun sonuna geliyorum. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz serverda. Ee, girin oynayın. on yedisinden sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Hani şu serverda şunu yaptık, çok zevkliydi, işte klan kurduk, şöyle yaptık. Yazın hani e, belki ileride tekrardan bir video vesaire daha çıkabilir. Bakalım duruma göre diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.